Bilim kurgu dizilerini sever misiniz bilmiyorum ama ben izlemeyi çok severim. Özellikle de son yıllarda çok güzel bilim kurgu dizileri gelmeye başladı. Hepsini takip etmeye çalışıyorum ama bunların arasında bir tanesi benim için çok özel. For All Mankind. Gerçekten de mükemmel bir dizi, alternatif bir soğuk savaş döneminden bahsediyor. Sovyetlerin uzay yarışından kopmadığı bambaşka bir 20. yüzyıl. Bu diziyi düzenli olarak takip edenler bölümlerin birinde denizden fırlatılan devasa bir roket görmüştür. Çoğu kişi bu roketin bir fantezi ürünü olduğunu düşünmüştü ama ister inanın ister inanmayın bir zamanlar NASA'nın böyle devasa bir roket yapma planı vardı. Eğer yeterli bütçe ayrılsaydı bu o kadar büyük bir roket olacaktı ki Amerikalıların Apollo programında kullandıkları Satürn onun yanında kürdan gibi kalacaktı. İşte bugün size dünyanın planlanmış, tasarlanmış en büyük roketinden Sea Dragon'dan yani deniz ejderhasından bahsedeceğim. 1962 yılında tasarlanan bu roket o kadar büyüktü ki dediğim gibi Saturn V yanında minicik kalıyordu. Çünkü ondan 40 metre daha uzundu, 13 metre daha genişti ve ağırlığı neredeyse onun 6 katıydı. Bu süper canavar dünyanın alçak yörüngesine 550 ton yük taşıyabiliyordu ve eğer mümkün olsaydı da Mars'a 68 ton faydalı yük götürebilecekti. Fakat ekonomik sebeplerden dolayı deniz ejderhası hiçbir zaman yapılmadı. Ama her ne kadar yapılmasa da günümüzdeki bazı modern roket tasarımlarını ise derinden etkiledi. Bugün size önce Sea Dragon'un, deniz ejderhasının hikayesini anlatacağım. Nasıl ortaya çıktı, nasıl geliştirildi, geliştirilmesi sırasında hangi çılgın fikirlerden yararlanıldı ve neden bu kadar başarılı ve iddialı bir proje iptal edildi, bunu anlatacağım. Ardından Sea Dragon'un teknik özelliklerine gireceğiz ve son olarak bu devasa roketin bir kritiğini yapacağız. Neyse, fazla uzatmayalım ve hikayemize başlayalım. 1960'lı yılların başı biliyorsunuz ki Soğuk Savaş'ın çok kızıştığı bir dönemdi. Washington ve Kremlin her alanda rekabet ediyordu. Özellikle de askeri anlamdaki rekabet gerçekten de saçma sapan bir hal almıştı. Kimin daha çok uçağı olacak, kimin daha çok tankı olacak, kimin daha fazla atom bombası olacak, kim daha fazla öldürecek yarışı kopup gitmişti. Bunun dışında biliyorsunuz bir de spor yarışı vardı. Özellikle olimpiyatlar. Soğuk Savaş yıllarında olimpiyatlar spor demek değildi. Doğu ve Batı bloğu arasındaki bir savaş arenasıydı. Ama bunların dışında ikili arasındaki en büyük rekabet alanı uzaydı. Ve uzay yarışı 1960'lı yılların başında pek de Amerika'nın lehine değildi. Sovyetler ciddi anlamda fark atmıştı Amerikalılara. Biliyorsunuz ki uzaya ilk insan yapımı nesneyi onlar göndermişti. Ardından ilk canlıyı, ilk insanı derken makası ciddi anlamda açmışlardı. Amerikalılar ciddi anlamda paniklemişti. Bu farkı kapatmak zorundaydılar. Bu yüzden de gözlerini Ay'a diktiler. Ve Sovyetlerden önce Ay'a gidebilmek için kesenin ağzını açtılar. Amerikan hükümeti NASA'ya milyarlarca dolar akıtıyordu bir an önce Ay'a çıkabilsinler diye. Hatta bir dönem NASA'nın bütçesi Amerika Birleşik Devletleri'nin gayrimilli hasılasının %2'sini bile geçmişti. Amaç belliydi. Verner von Braun, NASA'nın başındaki adam, Apollo programı ve Saturn roketiyle Ay'a Ruslardan önce çıkacaktı. Fakat NASA bütün yumurtaları aynı sepete koymak istemiyordu elbette. Apollo programı dolu dizgin devam ediyordu fakat geleceği de düşünmek lazımdı. NASA Ay'a gitmek dışında dünyanın yörüngesine daimi üsler kurmak istiyordu. Ay'a koloni kurmak istiyordu. Ama Ay'dan sonraki ilk adım ise Mars'tı. O dönem Ruslar Venüs'le ilgileniyordu ve bu konuda ciddi avantaj sahibiydiler. Çünkü Venüs'e gitmek teknik olarak Mars'a gitmekten çok daha kolaydı. Bu yüzden de Amerikalılar bir an önce Ay'ı kotarıp Mars'a gitmek istiyordu. Ama bu o kadar kolay değildi. <laughs> Aslında en nihayetinde Ay'a gitmek bile hiç kolay değildi ama bunların ikisi aynı anda başarılmalıydı. Ay programı tamamdı. Apollo programı işliyordu. Saturn V inşa halindeydi. Ama daha ötesi ve daha fazlası için başka bir tasarım lazımdı. NASA Apollo programı dışında uzaya çıkabilecek devasa bir taşıyıcı istiyordu. Bu tam anlamıyla bir yük treni olacaktı. Uzaya yüzlerce ton yük taşıyabilecekti. Dünya yörüngesinde devasa bir insanlı üs kurulacaktı ve bu üs sayesinde de Mars'a kısa bir süre içerisinde gidilecekti. İşte bu hayalleri gerçekleştirmek için Amerikan hükümeti 1962 yılında diğer roket firmalarına teklifler götürdü. Ve bu tekliflere cevap veren firmalardan biri ise Aerojet'ti. Eğer Sea Dragon'dan bahsedeceksek onun fikir babasından yani Robert Truax'tan da bahsetmemiz lazım. Robert Truax bir denizciydi. 1959 yılında Amerikan donanmasından emekli oldu ve Aerojet firmasının araştırma bölümünün başına geldi. Truax tam bir roket hayranıydı. Roketler üzerine çok ciddi çalışmalar yapıyordu. 1962 yılında NASA'nın alternatif bir tasarım aradığını duyunca da üstüne balıklama atladı. Truax'ın aklında çılgın fikirler vardı. Von Braun'dan çok etkilenmişti fakat ondan çok daha farklı bir şekilde düşünüyordu. Von Braun'un Apollo programında geliştirdiği Saturn o dönemin en sofistike makinelerinden biriydi. Fakat Truax'ın aklındaki roket bambaşkaydı. Truax'ın aklında tam bir canavar vardı. Saturn V'den çok daha büyük olacaktı. Çok daha güçlü olacaktı. Dünya yörüngesinde yüzlerce ton yük çıkartabilecekti. Ay'a rahatça gidebilecekti. Hatta ve hatta Mars'a ilk kolonicileri de götürebilecekti. Ama bu tabii ki de o kadar kolay değildi. Bu hayalleri gerçekleştirebilmek için çok güçlü bir rokete ihtiyacınız var. Çok güçlü bir roket yapabilmek için çok fazla yakıt taşımanız gerekiyor. Bu da ağırlığı arttırıyor ve sizi tam anlamıyla bir açmazın içine sokuyor. Daha çok yük taşımak için daha büyük bir rokete ihtiyacınız var. Daha büyük bir roket için daha fazla yakıt taşımanız gerekiyor. Daha fazla yakıt taşımak ağırlığı arttırıyor. Ağırlığı arttırınca menzili kısaltıyorsunuz. Bu sorun nasıl çözülecek? İşte bu noktada Truax deyim yerindeyse tam bir ölüm vuruşu yaptı. Von Braun gibi çok sofistike bir tasarım yapmak yerine son derece basit, ilkel ama etkili bir güç makinesi üzerinde çalışmaya başladı. Truax'ın tasarımı çok basitti. O günün şartları için bile ilkel kabul edilebilirdi fakat çok etkiliydi. Onun devasa roketi sadece iki kademeli olacaktı ve her kademede sadece tek bir itici bulunacaktı. Bu devasa canavar çok büyük olacaktı. Yüzlerce ton yakıt taşıyabilecekti. Birinci kademesi deniz seviyesinden 40 kilometre yukarıya çıkabilecekti. İkinci kademesi roketi 230 kilometreye sorunsuz bir şekilde ulaştıracaktı. Bu tasarım tam manasıyla kaba bir güç makinesiydi. Saf güce dayalı olduğu için nispeten çok basitti. Bu yüzden de maliyetleri çok düşüktü. Truax'ın planlarına göre bu roketin taşıma maliyetleri kilo başına 59 dolarla 600 dolar arasında değişiyordu. Bu bugün için bile oldukça rekabetçi bir rakam.
Üstelik bu roketin başka bir alameti farikası daha vardı. Tekrar tekrar kullanılabilecekti. Evet, Elon Musk'ın bu fikri kimden aldığı belli olmuş oldu. Fikir güzeldi ama az önce saydığım sorunlarla boğuşmak zorundaydınız. Bu kadar devasa bir makine yapacaksanız ciddi bir ağırlık sorununuz olacaktır. Truax bu sorunu çözebilmek için başka bir fikirle ortaya çıktı. Bu roketi sadece 8 mm kalınlığında çelik saçtan yapacaktı. Böylece hem yakıtı içinde tutacak kadar sağlam olacaktı hem de yeterince hafif olacaktı. Aynı zamanda da istedikleri kadar büyük yapabileceklerdi. Ve üretim maliyetleri de diğer rakiplerine kıyasla çok daha düşük olacaktı. Fakat tasarım aşamasında ilk sorun ortaya çıktı. Tamam, bir şekilde bu kadar büyük bir roket yapabilirsiniz. Bu kadar devasa bir tasarım yapabilirsiniz ama bu roket planlara göre kendi ağırlığı altında ezilip parçalanıyordu. Sadece 8 mm kalınlığındaki ince saç tabakası bu kadar devasa bir yapıyı tek parça halinde tutamıyordu. İşte bu noktada Truax denizcilik geçmişinden faydalanmaya başladı. Ve aklına çılgınca bir fikir geldi. Bu roket Florida'da karada inşa edilmeyecekti. Tıpkı bir denizaltı gibi denizde bir tersanede inşa edilecekti. Planı gerçekleştirebilmek için Aerojet firması Todd tersaneleriyle irtibat kurdu. Firmanın Florida eyaletinde bu işler için gayet uygun devasa bir üretim tersanesi vardı. Küçük parçalar karadaki tesislerde üretilecek ve tersaneye getirilecekti. Askeri bir denizaltı, askeri bir gemi gibi inşa edildikten sonra tıpkı böyle bir gemi gibi denize indirilecekti. Üstelik denizi kullanmanın başka bir avantajı daha vardı. Şimdi siz bu kadar devasa bir roket yaptığınız zaman bu roketi fırlatma noktasına taşımak bambaşka bir dert, onu oradan fırlatmak da apayrı bir derttir. Hatta geçtiğimiz aylarda izlemişsinizdir SpaceX'i fırlatma denemesini. Orada görmüşsünüzdür, Starship kalkış sırasında platformu paramparça etmişti. Kaldı ki deniz ejderhası gibi süper dev bir roket o rampayı alt üst ederdi. Ama bütün bunlara hiç gerek yoktu çünkü Truax'ın başka bir fikri vardı. Roket denizden fırlatılacaktı. Evet, isminin neden deniz ejderhası olduğunu şimdi anlamış oldunuz. Plan şuydu. Todd'un Florida'daki tersanelerinde bu devasa roket inşa edilecekti. Tıpkı bir gemi gibi denize indirilecekti ve römorklar tarafından açığa çekilecekti. Roketin en arka tarafında özel bir platform bulunacaktı. Bu platform su çekmek için tasarlanmıştı. Roket güvenli bir uzaklığa çıkartıldıktan sonra bu platform su almaya başlayacaktı. Arka taraf denize batarken roketin burnu da yavaş yavaş yükselecekti. Ta ki 90 dereceye gelene kadar. Ve işte karşınızda bedava bir su rampası. Üstelik bu tasarımın başka bir avantajı daha vardı. Siz bu kadar güçlü böyle zebellah gibi bir roketi ateşlediğinizde çok ciddi bir ısı probleminiz olacaktır. Ama siz bu canavarı yüzeyde değil de suyun altında ateşlerseniz su zaten otomatik olarak bir soğutucu görevi üstlenecektir. Fırlatma günü geldiğinde tam ateşleme sırasında alttaki su dolmuş platform bırakılacaktı. Güçlü, devasa tek egzozlu motorunu ateşleyen roket ise çok yüksek bir hızla tırmanacaktı. Birinci kademe yaklaşık 81 saniye çalışacaktı ve roketi 40 kilometreye çıkartacaktı. Ardından ikinci kademe ateşlenecekti. Bu kademenin yaklaşık 260 saniye çalışması gerekiyordu. Ve her şey yoluna giderse bu roket tam yüklü halde 230 kilometrelik bir irtifaya, alt yörüngeye ulaşacaktı. Ve bu yörüngeye 550 ton yük çıkartabilecekti.
Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Uluslararası Uzay İstasyonu'nu sadece birkaç uçuşta tamamlamak anlamına geliyor. Proje çok dikkatli bir şekilde hesaplanmıştı. Her şey planlanmıştı. Uçuş maliyetleri nispeten uygundu. O dönem için uçuş başına 300 milyon dolardan bahsediliyordu. Proje dosyası 1963 yılında NASA'ya gönderildi. NASA projeyi başlangıçta çok sevdi ve üzerine çalışmaya karar verdi. Fakat 1964 yılında her şey bıçak gibi kesildi. Bu tarih Amerikalıların uzay programlarının ciddi anlamda sıkışmaya başladığı bir dönemdi. Bu tarihte NASA'nın maliyetleri korkunç bir şekilde yükseliyordu. En nihayetinde Ay'a çıkacak bir roket yapmaya çalışıyorsanız ciddi para harcamak zorundaydınız. Evet, Amerikan hazinesinin kapıları sonuna kadar açıktı ama Amerika'nın parasının da bir sınırı vardı. 64 yılında NASA bir seçim yapmak zorunda kaldı ve seçimlerini Apollo'dan yana kullandılar. Çünkü her iki projeyi finanse edebilecek paraları yoktu. Bu yüzden de proje 1964 yılında fiili olarak sonlandırıldı. Sea Dragon için güzel bir tasarım ama şu an için çok fütüristik. Biz şu ay işini bir kotaralım, Mars konusunda bunu tekrar konuşuruz dediler. Fakat bu da hiçbir zaman gerçekleşmedi çünkü Von Braun Saturn V'yi tasarlarken Mars'ı da hedefe koymuştu. Birkaç küçük modifikasyonla Saturn V Mars'a gidebilirdi. İşte bu sebeplerden ötürü Deniz Ejderhası programı bir daha açılmamak üzere sonlandırıldı. Ama bu program tamamıyla ortadan kaldırılmadı. Program için geliştirilen bazı konseptler ilerleyen yıllarda Peacemaker gibi başka roketlerde kullanıldı. Ve bu devasa ama basit roket fikri 2000'li yıllarda başka bir dahinin radarına girdi. Elon Musk. Elbette birebir kopyası diyemem. Aralarında çok ciddi teknik farklılıklar var ama mantık olarak ikisi de aynı. Güçlü ve basit. Şimdi isterseniz Sea Dragon'un teknik özelliklerine girelim, ardından da kritiğini yapalım. Aerojet firması tarafından tasarlanan Sea Dragon 150 metre boyunda ve 23 metre genişliğindeydi. Boş ağırlığı 400 ton civarı olması gereken bu roketin maksimum kalkış ağırlığı 18.000 ton olacaktı. Deniz ejderhası çift kademeli bir roketti. Birinci kademesi kerosen ve sıvı oksijen kullanırken ikinci kademe sıvı hidrojenle oksijen kullanacaktı. Bu devasa roket alçak yörüngeye 550 ton, Ay'a 140 ton ve olursa Mars'a da 68 ton yük taşıyabilecekti. Ve tekrar tekrar kullanılabilen bir platform olacaktı. Gördüğünüz gibi Sea Dragon gerçekten de çılgın bir tasarımdı ama bir o kadar da mantıklıydı. E peki neden yapılmadı? Burada bütçe konusu son derece mantıklı. Gerçekten de o dönem uzay programı inanılmaz derecede para tüketiyordu. Amerikan hükümeti Apollo'yu zar zor finanse edebilirken üstüne bir de Sea Dragon'la uğraşamazdı. Buna ek olarak iddialara göre Von Braun bu tasarımdan nefret etmişti. Ayrıca kendi programı için zar zor elde ettiği bütçeyi başka bir programda da paylaşma niyetinde değildi. Ama peki ya bir şekilde Sea Dragon yapılsaydı ve kullanılsaydı ne olurdu? Belki şu anda dünya yörüngesinde çok daha büyük üslerimiz vardı. Belki Ay'a çoktan koloniler kurulmuştu. Hatta kim bilir Mars'a bile gitmiş olabilirdik. Ama bu sorunun cevabını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.